Şimdi biz kısa turu yapacağız öğrencimle. Buradan e, okulun yanından kalkış yapıyoruz bugün. Vitesi bire atıyoruz. Debriyaja bastık zaten. Frene bastık. El freni indiriyoruz. Okey. Sinyalimizi verdik. Gördüğünüz gibi aynadan kontrolünü yapıp bir de omuzdan arkayı kontrol ederek güzel bir şekilde sağ şeride kayıyoruz. Güzel bir çıkıştı. Öndekine dikkat et. Evet, normalde ana yolda olan biziz. Bunlara çok dikkat edelim. Sağdan gelenin aslında beklemesi gerekiyor. Sinyali verdik diye yola çıkmıyoruz. Gördüğünüz gibi bu alanda. Burada sola dönüyoruz okulun etrafından. Kısa turu göstereceğim. Evet, devam. Mesafemize dikkat ederek. Güzel. Biz sinyali sola verelim. Öndeki park edenler olursa onlara takılmayalım. Hı hı. Mesafemizi koruyalım. Dikkatli, evet. O muhtemelen orada sinyalini de vermediği için bekliyor. Öndeki takip mesafemizi öndekiyle koruyoruz. Gördüğünüz gibi solda okul, sağda park alanımız ve biz düz devam edeceğiz. Devam et, devam. Durdun artık. Onun geçmesine fırsat vermek zorundayız. Evet. Kararsız olmuyoruz, tamam. Yine sinyali verip sağ sinyali vererek aynamızı kontrol ederek geçiyoruz. Gördüğün gibi yine bu somon renkli binadan şeridimizde dönüş gerçekleştiriyoruz. Sinyalimizi sola verdik. Ayna kontrolümüzü yaptık. Karşıdan araç uzakta olduğu için onu beklemeden hemen geçişimizi gerçekleştirdik. Okey. Burada soldan geçtik. Tekrar sağ kendi şeridimizi almak için sinyali ayna kontrolünü yaparak şeridimize geçiyoruz. Vitesi büyütebilirsin çünkü artık rahatladı araç. Hani çok fazla otuzlara falan çıkmana gerek yok vitesi büyütmek için. Okey. Hızını azalttın. Tekrar küçültebilirsin. Yani beş on metre e, ya da yirmi metre ben ikinci vitesle gideceğim. Onun için nasılsa gerek yok diye vitesi büyütmemenize, büyütmemenin bir anlamı yok. Evet, mesafemizi koruyoruz. Sağımıza solumuza dikkat ediyoruz. Öndeki araç da zaten Bekle geçsin. Geçecek inşallah. Okey, hareketini aldı. Evet. Biz de sağ sinyalimizi verdik. Bakışımız. Bakıyoruz önümüze, bakıyoruz önümüze, bakıyoruz. Önümüzü burnumuzu çıkardık. Aynadan son bir bakışla. Evet, dikkat et bu arkadaşa, soluna geç. Ne yapıyor? Evet, çok güzel gördüğünüz gibi. <laughs> Trafikte bugün güzel manevralarla karşılaştık, hamlelerle karşılaştık. Evet, vitesi ikiye atıyoruz. Aracımız devrini aldı. Araç devrini aldığında her seferinde vitesi büyüteceğiz. Öyle devam edeceğiz. Ve ayağımız debriyajda olmayacak. Çünkü aracın tekerlekleri zaten dönüyor. Döner, tekerleği dönen araçta ayak debriyajda olmuyor. Şimdi hızın düştü, öndeki araca yaklaştın ve fazlasıyla devir düştü. Hemen bire attın. Sinyali veriyorsun. Yine dönüşte bakış sola öne, sola öne, sola öne. Çünkü araç ilerliyor. Araç ilerlediğinde buraya bakıp kalamazsınız. Okey. Dönüşümüzü aldık. Burada kısa turda ilk sağ dönüşten, buradaki benzinciyi geçtikten bir süre sonra şuna bir korna çal ya da bekle. Sen bugün herkesi bekledin. <laughs> Hadi bakalım, devam. Çıkıyor. Ver gazı. Aferin. Aynanı kontrol ederek sola geçme planı yapmıştın. Buradan ilk benzinciyi geçiyoruz. Hemen ilk sağdan e, Kapella avizecinin yanından dönüyoruz kısa turlarımızda. Trafik olduğunda ya da e, İlçe Milli Eğitim böyle bir uygulamayı bize haber verdiğinde kısa turu yapıyoruz. Bu şekilde dönüşümüzü aldık. Evet, gazını ver. Güzel, vitesini büyütebilirsin. Artık diyor ki araç ben ikiye geçeyim ya. Evet. Vitesi büyüttük. Buradan gelenlere dikkat ediyoruz. Araçta gerekiyorsa uyarmak için kornayı kullanabilirsiniz, tamam mı? Evet, hızımızı düşürdük. Sağımızı kontrol, solumuzu kontrol, gazı ver, devam et. Burada yavaşlamamız güzeldi. Devam ediyoruz. Az önce solumuza aldığımız bu okul şimdi sağımıza geldi gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz yine.
Okey, vitesini büyüttün, harikasın. Tekrar sağdan gelene dikkat et. Evet, yol senin. Fakat ee, az önce de gördüğümüz gibi hamleleri bizden önce zınk zınk dikkatsizce yapanlar var. Şeridinde devam et. Buna dikkat et, dikkat et. Ver gazı. Şeridinde gidiyorsun zaten. Okey. Burada eğer ha, devam et, sonra söyleyeceğim. Güzel, hızını düşürdün. Vitesi düşürdün, harikasın. Sinyalimizi veriyoruz ve dönüşümüzü yapıyoruz. Şimdi yokuş dur kalkı okulun bu yokuş rampasında yapacağız. İşte kasisi geçtikten sonra genellikle dur kalkı yaptırıyorlar. Size komisyonun burada bir dur dediği yerde önce sinyalimizi veriyoruz, aynamızı kontrol ediyoruz ve dikkatlice duruyoruz. Tekrar önce sinyalimizi sağa veriyoruz hatta. Sonra da sola veriyoruz. Aynamızı yine kontrol edip kalkış yapıyoruz. Çok iyi bir kalkıştı. Bravo. Eğer çift sayıysak sağ L parka dön, şey yirmi beş metre geriye dönüyoruz. Sağımı solumu karıştırdım ben. <laughs> Eğer tek sayıysak da sola bu Kolombiya'nın oradan L parka giriş yapıyoruz. Sonrası zaten güzergah değişmiyor. Sizi gereken yönlendirmeyle sağına da bakarak, evet, şeridinde, aferin. Tekrar şeridinde dönüşlerle öğrencim kendini dedi ki ben tek sayı olayım hocam sınavda. <laughs> L parka aldı. Harikasın.